Dışarıdan gelen işte alışveriş sonrası paketleri ya da kargo paketlerini de yine böyle dezenfekte etmek mümkün mü?
Benim önerim aslında her şeyi böyle silip dezenfekte edip bir şey değil.
Hı. Ha.
Şey örneğini veriyorum hep. Bir şeyi fazla yaparsak da kontrolden çıkıyor.
Hı.
Yani mesela marketten ben de alışveriş yaparak evime getiriyorum eşyaları ve genelde ambalajlı satılıyor şu an meyveden sebzeye kadar, kullandığımız kuru gıdalara kadar.
Evet.
Ambalajlı olduğu için onları mesela mutfak tezgahına koyuyorum poşeti.
Hı hı.
Onları içerisinden çıkartıp yerleştirdikten sonra tezgahı dezenfekte ediyorum. Çünkü poşet oraya değiyor.
Hı.
Onun dışında birçok yere temas ettirmeden o alana taşımış oluyorum.
Evet.
Yani önerim bu olabilir. Kapı girişinde belki kolay silinebilecek bir şey koyulabilir.
Hı.
Mesela bir tepsi ya da bir şey onun üzerine koyup oradan evin içerisine gitmesi gereken yerlere taşınabilir.
Hı hı. Hı.
Kolay silinip dezenfekte edilebilecek eşyalar kullanılabilir bu süreçte de.
Peki kargo geldiğinde ne yapıyorsun?
Kargonun dış paketini çöpe attıktan sonra ellerimi yıkıyorum.
Hı hı.
İçindeki materyali de ya da ne geldiyse kargoyla. Zaten bu dönemde de çok fazla kargoyla sipariş vermemeye çalışıyorum.
Evet.
Çünkü ciddi anlamda bir iş gücü diye düşünüyorum. Hani herkese evde kal derken sokaklarda kapısını bir şekilde paket bırakan kargo çalışanlarını da yine düşünmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Evet. Çok haklısın.
Ama ola ki hani mecbur kaldık bir ilacımız ya da bir şey bize ulaşması gereken bir şey.
Hı hı.
Zorunda olmadıkça sipariş vermiyoruz, belki kargoyla bir şey istemiyoruz ama geldiğinde benim yaptığım yöntem dış paketin, yani çevrede birçok yere değebilecek ya da değmiş olan o ambalajını bir an evvel çöpe atıp içinden çıkan malzemeye de yine ellerimi sabunladıktan sonra dokunmak.
Hı hı. Hı
Ve birkaç gün mesela şöyle bir şey yaptım.
hı. Hı hı.
Güneş ışığı ya da işte belli bir noktada beklettiğimizde virüs kendiliğinden ölüyor, bir yere taşımıyoruz onu.
Hı hı.
Dış yüzeyini dezenfekte edebilirsiniz. Bu bir çözüm, nemli bir bezle yine klorla ıslattığınız ya da alkol solüsyonuyla dezenfekte ettikten sonra da dokunabilirsiniz.
Hı
Ama önemli olan özellikle birçok noktaya değmiş olabilecek o dış ambalajını bir an evvel uzaklaştırmak.
hı. Hı. Uzaklaştırmak. Peki normalde alışverişe gittiğimizde de biz kendi adımıza evden götürdüğümüz bez poşetlerimizi kullanıyoruz ve sonra onları yıkamaya özen gösteriyoruz.
Hı hı.
Ama bir de dışarıdan gelen poşetler var. O poşetleri de yine evden uzaklaştırmak iyi bir yöntem midir şu durumda?
Evet, atabiliriz onları da. Bez poşet kullanımı uygun çünkü her kullanım sonrası yıkayabilirsiniz.
Hı hı.